Bundan önce bir şey söyleyebilir miyim size?
Elbette, buyurun.
Bu yayın arasında geldi. Bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii buyurun. Tabii tabii.
Ben isim yapmak için televizyonda değilim. Allah'a bin şükür. Bunu neden söylediğimi de söyleyeceğim. Tam arada Koç Üniversitesi'nden benim istifa mektubumu göndermişler. Demişler ki buradaki şeyiniz sizin bitmiştir, işiniz bitmiştir. Atılmışsınız fakülteden. Ben hiçbir kimseye, Allah'tan başka hiçbir kimseye Atatürk gibi ihtiyacım yok.
Koç Üniversitesi işten atmış.
Koç Üniversitesi, lütfen dinleyin, lütfen. Koç Üniversitesi çok emeğim geçti. Birçok öğrenci geldi. Atatürkçü yanıma geldi, araştırma yaptı. Bir tanesi de Doruk'tur Cleveland Clinic'te. Başkası da geldi. Yayınlarıma da koydum kendilerini. Türkiye'nin adı söylensin. Türkiye'deki üniversitelerde ilk 500'e, ilk 300'e girsin diye. Bir tek ben değil, herkes yapsın. Beni atsan ne olur, atmasan ne olur? Bu bir. İki. Termal, ne dediniz siz? Bir şey söylemiştiniz.
Hocam çok özür dilerim. O zaman ben bununla ilgili iki cümle etmek isterim.
Lütfen.
Bu bilgiyi bizimle paylaştığınız için. Şimdi ben bana gelen izleyici mesajlarını da görüyorum. Yani sizin yaptığınız açıklamalardan insanlar bilgileniyor.
Yani şunu söyleyeyim, şunu söyleyeyim. Bakın size şunu söyleyeyim ben.
Bu kimi neden rahatsız etmiş olabilir? Bu ayrıca...
Size lütfen bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun, buyurun.
Bir tek şey söyleyeyim. Lütfen, lütfen bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun, buyurun hocam.
Bu çok önemli. Cumhurbaşkanımız ne dedi? Ne dedi? Seferberlik var dedi. Bu ne demek? Politikayı, molitikayı bırak arkadaş. Herkes el ele verecek demek, değil mi?
Evet.
Ermenilere bakarım, birbirlerini desteklerler. Lobileri vardır. Dünyanın hepsinden Ermeni şeyini geçirmeye çalışırlar. Yunanlılara bakarım, birbirlerini desteklerler. Yahudilere bakarım, git New York Havalimanı'na bak. Sakalları salmışlar, hepsi Ahmet'i Mehmet'ten ayıramazsın. Mehmet Öz çıkar, fındık fıstık yemesini senden mi öğreneceğiz derler. Mehmet Öz Mitra klipi bulmuş bir adam. Ya gurur duysanıza Türk'le. Bana sen atsan ne olur Koç Üniversitesi'nden, atmasan Amerika'da 4 profesörlüğüm var.
Hocam
Bir de lütfen Amerika Birleşik Devletleri'nde biyokimya da var.
neden?
Yani biz Türkiye'ye yardım etmek istiyoruz. Diyorsunuz ki yurt dışındaki insanlar Türkiye'ye gelsinler. E geleyim de sen daha ben konuşurken başlarsan yok bilmem. Amerika'dan biz seni attık. Niye attık? Televizyona çıktım, bize söylemedim bilmem ne. Ben özgür adamım kardeşim.
Bunu soracaktım.
Ben özgürüm. Türkiye'de de Amerika'da da hiçbir üniversiteyle çalışmak durumunda değilim.
Resmi yazı geldi mi hocam size?
İnsanın sinirini bozmayın ya.
Resmi yazı geldi mi şu anda? Ne diyorlar?
Tabii resmi yazı geldi, sizinle paylaşayım.
Evet.
Rahmi Bey biliyor mu acaba bunu? Rahmi Bey biliyor mu? Kaç tane çocuğu şey yaptım? Kaç tane makaleye yazacağım? Benim ihtiyacım yok. Benim gerçek abim Enver Yücel. Türkiye ile çalışmamın nedeni de Enver Yücel'dir. Benim bu şeyleri yapmaya da şey yapan, halkıma hizmet edeyim diye de Enver Yücel'dir.
Koç Üniversitesi'ne ihtiyacım yok.
Hocam, hocam
Konuşmak istemiyorum.
Ne diyorum? Gelen yazıda ne diyor?
çok özür dilerim.
Bir okuyabilir
Gerekçe olarak bu yayınlar mı gösteriliyor?
miyim?
Okuyabilir misiniz hocam?
Yazıyı okur musunuz hocam?
Tabii canım, tabii. Nedir hocam? Bakın bir tanesi şey atmış, tweet atmış. Sen pratisyen hekimsin. Türkiye'deki profesörlerden özür dile. Ondan sonra sen yalakasın. Sen Johnson Johnson'ın köpeğisin. Böyle şey söyler mi ya bir hekim insan başkasına? Ne biçim olmuşuz biz toplum olarak ya? El ele verin diyor Cumhurbaşkanı. El ele verin diyor size. El ele verin. Bir ay kalın evde. Şimdi diyeceksiniz bu adam sinirli bir adam. Böyle bir şey yapılır mı ya? Ondan sonra da bana diyeceksin ki Türkiye'ye geri dön. Cumhurbaşkanı açtı şimdiye kadar. AKP'li değilim ben. Cumhurbaşkanı açtı şimdiye kadar. Gelin dedi, sizi destekleyeceğiz dedi.
Gelen yazıda ne yazıyor?
Neyse ben halkıma konuşmak istiyorum.
Hocam gelen yazıda ne söyleniyor? Okuyabilir misiniz? Koç Üniversitesi'nden gelen yazıda.
Tabii göndereyim, hatta e-mail'im size. Form of Declaration. Sanki çok büyük bir şey. Profesör Doktor Çilingiroğlu. The purpose of this letter arada geldi. The purpose of this letter, yani bu bir de İngilizce yazmış. Ben Türk'üm. Niye İngilizce yazıyorsun bana? Boş ver ya hocam, deli saçması ya Allah aşkına. Bu ne ya?
Gerçekten ancak ben üzgün olduğumu söyleyebilirim.
Elin Yahudisi birbirini tutuyor. Elin Ermenisi birini tutuyor. Sen bana desen ki aç bir internetten bak bakayım, 32 milyon dolarlık araştırma fonum var. Türkiye'de hangi doktorun var 32 milyon dolarlık araştırma fonu? Hepsine saygı duyuyorum. Ondan sonra da Türkiye'ye gel diyorsun. Ondan sonra bana hakaret ediyorsun. Olmaz ya. Yani insana sakin davranın diyorsunuz. Çileden çıkarıyorsunuz.
Hocam dönseydi Türkiye
Şimdi ben halkım için konuşacağım. Halkım için konuşacağım.
Evet, hocam biz sizi dinlemeye devam ediyoruz.
Halkım için konuşacağım. Koç Üniversitesi umurumda değil.
Buyurunuz.
Bakın sayayım. MD Anderson'dan dünyanın en büyük kanser merkezi. MD Anderson'dan kardiyo-onkoloji, kanser hastası olan hastalarda kalp hastalıkları. Tamam mı? Ben yönetiyorum. Beni herkes sever. Koç Üniversitesi kim ki ya? Ondan sonra MD Anderson'dan profesörlüğüm var. University of Texas'ta profesörlüğüm var. Bahçeşehir Üniversitesi'nde YÖK'ten var. Zaten Koç'taki üniversitenin bana verdiği Şevket Ruacan benim eski dekanım. En başta dedi ki Şevket Hocam bir şey yaptı. Hocam sen dedi buraya gel, öğrencilerimiz gelsin. Öğrenciler geldi, hepsini yemeğe götürdüm. Her gün aldım, arabamla taşıdım. Hepsi de aslan Atatürkçü çocuk. Yazıktır ya böyle bir şey yapmak.
Hocam,
Zaten gittim dekan ziyaret ettim. Ayağına kadar gittim. Adamın yüzü bile gülmüyor.
hocam haklısınız.
Yurt dışındaki bilim adamları nasıl gelsin o zaman?
Tüm bunlar biliniyor ki Koç Üniversitesi, tüm bunlar biliniyor ki hocam Koç Üniversitesi bugüne kadar sizinle çalışmış.
Hayır, yurt dışındaki adamlar nasıl gelsin? Nasıl Türkiye'ye yansın?
Ben bu yayında bu haberi aldığınız için kendi adıma ancak çok üzgün olduğumu söyleyebilirim. Evet, siyasete hep mesaj veriyoruz ama bilim dünyasında da burada bu kadar birbirini ötelememek gerekiyor galiba. Bunu yayında duymak gerçekten üzücü oldu. Bu yayınlar kaynaklıysa da cidden üzücü. Sizin burada iyi niyetle bizleri bilgilendirmek.
Yok yok. Tabii ki, tabii ki yayın. Yani kimse aptal değil. Kimse aptal. Kim bakın ben size bir şey söyleyeyim.
Benim profesörle ihtiyacım yok. Benim denkliğim Türkiye'de de var, Amerika'da da var. Sayın Cumhurbaşkanımız gelin, ilk defa hiçbir iktidarda durmadım. Ne Ecevit'te duydum, ne Demirel'de duydum, ne de başkasında. Gelin, gelin ülkenize hizmet edin. Silikon Valley gibi Gebze'de kuralım dedi. Ben Türkiye'yi sizden daha iyi takip ediyorum ya. Ne kadar şeyler oluyor. Gurur duyun. Ecevit çıkar şikayet eder, Demirel çıkar şikayet eder. Mutlu olun birazcık ya. Ben mutlu bir insanım. Çileden çıkarıyorsunuz mutlu bir insanı.
Mehmet Bey bir şey, Mehmet Bey
Profesör müsün sormaz kardeşim. Amerika Birleşik Devletleri'nde hasta sana geldi mi profesör müsün diye sormaz. Doçente mi gittin, profesöre mi gittin? Ya nedir bu ya? O ona yardım eder, prof alır. Bu buna yardım eder, prof alır. Adam gibi adam. Benim ilk yayınım National Academy of Science. Kim basmış Türkiye'de? Birkaç tane insan var. Yani terbiyesizlik yapmanızın anlamı yok.